Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. 18 Ekim Cuma. Her cuma biliyorsunuz sizlerle dünyadaki önemli gelişmeleri paylaşıyorum bu seri altında. Önemli gelişmeler, sektörel gelişmeler, yatırım haberleri, işte hisse alışları, ortaklıklar, şirket satın almaları ya da büyük iş anlaşmaları olabiliyor. Bu seride hem BIST hem de yurt dışı piyasaları etkileyen bilgileri bir sepet halinde anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar BIST yatırımcısı olsanız da ya da Amerika yatırımcısı olsanız da dünyada neler oluyor? Yani Çin'de neler oluyor, Avrupa'da, Amerika'da neler oluyor? Bu seride biraz bunları öğrenmeniz iyidir. Ne kadar entelektüel sermayemizi, küresel bakış açımızı geliştirirsek dünyada neler oluyor, insanlar nelere yatırım alıyor, ne gibi fırsatlar var? Bunu ne kadar geliştirebilirsek ben özellikle gelecekte çok çok daha başarılı bir yatırımcı olacağınızı düşünüyorum. O yüzden bu seride sizlere küresel gelişmeleri anlatmaya çalışıyorum. Yine bugün güzel, karışık birkaç tane küresel gelişme paylaştım. Özellikle bu serinin gerçekten gurme yatırımcılar için çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şu an sosyal medya açtığınızda herkes teknik grafik, herkes yok aracı kurumlar size işte takas analizleri paylaşırken biz biliyorsunuz adımızda yazdığı gibi yatırımcılara burada içerik üretmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla gurme yatırımcıların yerinin arkadaşlar bu videolar, bu seriler olması gerektiğini belirtmek isterim. Videolara başlamadan önce her cuma biliyorsunuz bu videoları çekiyorum ve kaynak olarak Midas'ı kullanıyorum. Midas'ın web sitesini, Midas'ın kulakları kısmında bu gördüğünüz haberlerin çok daha detaylı kısmını bulabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında da yine oranın, Midas'ın kulaklarının web sitesinin linkini paylaşıyor olacağım. Detayları okumak isteyenler oradan ulaşabilirler. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Turkcell'in ilk arazi tipi GES üretimi. Yani Turkcell'in bir güneş enerjisi paneliyle ne işi olabilir? Ben bu konuyu çok fazla anlattım. Birçok takipçim beni enerji şirketlerini tanıttığım 2 yıl önceki videolardan tanıyor. Birçok kişi işte özellikle tepeden düşen fiyatlardan dolayı muzdarip durumda ama sektöre olan güvenimi ara sıra videolar içerisinde anlatmaya çalışıyorum. Ortada veriler var, analizler var. Bugün Turkcell, Microsoft, dünyanın tüm şirketleri 2030'a, 2035'lere giden yolda karbonsuz üretim yapmak zorunda, yeşil tüketim yapmak zorunda. Dolayısıyla bunun için çok büyük güneş enerjisi, rüzgar enerjisi bu santralleri kurmak zorundalar.
Turkcell bile arkadaşlar güneş paneli kuruyor. Bunun gibi birkaç tane daha haber var bu seride sizlerle paylaşacağım. Dolayısıyla bu şirketlerin önümüzdeki yıllarda hala potansiyeli devam ediyor. Hala yolun çok başında olduğumuzu bir kez daha paylaşmak isterim. Bugün Turkcell'in bir projesinden sadece bahsediyoruz. Şimdi Kontrolmatik'e gelelim. Kontrolmatik Irak'ta bir ihale kazandı. Şimdi Kontrolmatik'in özellikle bu sene sonundan itibaren Pomega'sında çok fazla hani bu özellikle fiyatlarda beklediğimiz gelişmelerden bir tanesi. Pomega yavaş yavaş devreye girmeye başlayacak. Bilançolarda bunun etkisini göreceğiz. Irak'ta bir ihale aldı. 59.3 milyon dolar. Şimdi fiyatların bizim yatırımcıların piyasamızın umrunda değil bu tarz haberler. Ben sadece şöyle basit biçimde göstermek istiyorum. Yani bu 59.3 milyon doların anlamı ne? Kontrolmatik'in özellikle 2000 mesela 23 yılı ya da 2024 yılındaki 6 aylık bilançosuna bakalım. Dolar bazında bakıyoruz. Yani sağ üst köşede görüyorsunuz. 2024 bu yılın ilk 6 aylık yani kümülatif 6 ayın toplamında 92 milyonluk satış yapmış. Burada gördüğünüz 59 milyonluk satış bunun neredeyse tek kalemde tek bir işte yarısı anlamına geliyor. Kuzey Irak'ta elde edilen iş. Dolayısıyla Kontrolmatik buna neredeyse hiç tepki vermedi. Piyasada çok fazla bunun hareketini görmedik ama yatırımcılar şu an bunlara bakmıyor. Yatırımcılar şu anda sosyal medyada paylaşılan endeks nereden döner, hangi aracı kurum satmış, bu gibi şeylere bakıyor. Bu kişiler aslında yatırımcı değiller. Sadece kendilerini yatırımcı zannediyorlar. Kusura bakmasınlar, buradan da eleştirmiş olayım o kişileri. Tesla Bitcoin'e veda mı ediyor? Elon Musk zaten işi gücü bıraktı, seçimle uğraşıyor. İşi gücü bıraktı derken geçtiğimiz hafta müthiş lansmanlar yaptı. Ona diyecek lafımız yok ama inanılmaz bir Trump destekçisi noktasına geldi. Bu Bitcoin'leri satması Bitcoin fiyatında bir endişe oluşturur mu? Bir soru işareti. Çünkü ilk alım açıkladığı esnada bir 2021 yılı sonuydu yanlış hatırlamıyorsam. Bitcoin'le ödeme alacağım demişti Tesla'lara. Daha sonra iptal etti. Orada bir manipülasyon yapıldı gibi ben hissediyorum. Elon Musk şimdi de Bitcoin'leri cüzdana gönderdi. Herhalde seçim için kampanyasında kullanacak diye düşünüyorum. Çünkü Elon Musk özellikle Trump'ın kampanyasına ciddi bağış yapanlardan bir tanesiydi. Gerçekten bu dönem seçim son derece odağında olarak görüyorum. Morgan Stanley Türk banka hisselerinin hedef fiyatlarını düşürdü. Bilmiyorum hatırlar mısınız? 2-3 ay önce Morgan Stanley geniş bir kapsamlı Türkiye raporu paylaşmıştı. Ben de sizlere YouTube'da anlatmıştım. Yaklaşık 3-4 ay üzerinden geçti. O zaman da bankacılık temelinde bir rapor yazmışlardı. O dönemden beri bankacılık yaklaşık %15 civarında düştü.
Ama hala hedef fiyatlarını koruyorlar. Yani hedef fiyatlarını koruyorlar, biraz aşağı çektiler ama hala yukarı potansiyel görüyorlar. Dolayısıyla ne kadar aracı kurumu olsanız da söylediğiniz gibi kısa vadede hani bir rapor yazıyorsunuz ama kısa vadede fiyatlar öyle gelişmeyebiliyor. Bizim yatırımcılarımız biliyorsunuz rapor yazıldığında kesin burada bir sıkıntı var deyip o hisseleri almak değil satma tarafında oluyor. ASML Hollanda'nın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Yarı iletken endüstrisinde en önemli şirketlerden bir tanesi. Biliyorsunuz litografi makinelerini üretiyor. Yani çipleri üreten makineyi üretiyor ve tekel konumunda. Bazı yasaklar geldi. Çin'e satış yapmasının önü kesilmeye çalışılıyor Amerika tarafından. Hollanda hükümeti de ASML'i bu yüzden uyarmıştı. Hatırlarsanız önceki serilerde paylaşmıştık. Bir anda gelen taleplerin yani litografi cihazlarının yenilenmesi gerekiyor ve yeni serileri çıkıyor. Özellikle taleplerin azalacağı ile ilgili bir bilgilendirme yapıldıktan sonra hisse fiyatları çok sert düştü. Çakıldı. Bir yapay zeka ve yarı iletkenler şirketlerini biraz aşağı çekti ama 2 gün sonra gelen TSMC bilançosu toparlanmaya aslında toparlandığı hisseleri. Dolayısıyla ASML de önümüzdeki dönemde 2025 yılında biraz sıkıntı çekecek hisselerden biri gibi gözüküyor. Özellikle önümüzdeki dönemde siparişlerin ne yönde değişeceğini göreceğiz ama 2025 biraz zor olacak gibi. Amazon'u dün videoda paylaşmıştım. Teknik olarak bir yükseliş trendinde. Prime'daki yani bu Prime günleri oluyor biliyorsunuz, bir indirim günü. Müthiş bir katılım olmuş. Bu zamana kadarki en yüksek katılım olduğunu paylaşmışlar. Yani bir yandan Amazon'un biliyorsunuz global bir şirket ama Amerika'da resesyon falan konuşuluyor ama tüketim tarafının hala sıcak olduğunu bu haberden de görüyoruz. Microsoft'a geldiğimizde şimdi Microsoft bence hani portföyde olmazsa olmaz dediğim şirketlerden bir tanesidir benim adıma. Hani ilk bir portföy oluşturuyorsunuz. Hani hangi şirket konulabilir? Bu muhteşem yediliden ben ilk sıraya Microsoft'u koyarım. Tabii ki hisseler bazen baskı altında olabiliyor, fiyatlar düşebiliyor vesaire. Yapay zeka konusunda da büyük yatırımlar yaptılar. Önümüzdeki dönemde yavaş yavaş bunların etkisini alması bekleniyor ama hani gelirin büyük bir kısmı buradan gelecekmiş gibi düşünmeyin. Ama önümüzdeki dönemde özellikle iş hayatının çok büyük bir kısmını Microsoft kullanıyor ve Azure tarafında yavaş yavaş para kazanmaya başlaması bekleniyor. Ve hala da Microsoft bu alanda yatırımlarını arttırmaya devam ediyor. Yani bütün dünya yapay zeka konuşuyor. Bütün büyük şirketler haldır haldır yapay zeka yatırım yapıyor. Biz Türkiye olarak maalesef şu an dünyanın çok uzağındayız. Amerika yapay zeka konusunda arkadaşlar dünyaya, Avrupa'ya inanılmaz fark atmış durumda. Biraz bunun farkında olmak lazım. Gelelim buradan Çemtaş Çelik'e. Çemtaş Çelik bakın 652 milyon TL'lik bir teşvik belgesi aldı. Bilin bakalım ne için aldı? Güneş Enerji Santrali projesi.
Ya burada bu kadar haber var. İnsanların artık şunu görmesi gerekiyor. Yani telekom şirketi bunlara yatırım yapıyor. İşte çelik şirketi bunlara yatırım yapıyor. Çimento şirketi yapıyor. Şimdi insanlar tabii bunu hemen hisse fiyatlarında görmek istiyor. Hocam hisse artmıyor. Arkadaşlar bu mantıkla ilerlemiyor. Dolayısıyla piyasada her zaman sizin beklediğiniz fiyatlar gerçekleşen olaylarla bir arada olmuyor. Bazen önden gidiyor fiyatlar, bazen geriden geliyor. Bu fırsatın artık farkında olmanız lazım. Haber Çemtaş'ın haberi ama ben burada altın aramaya giden madencilere kazma kürek satan şirketlerin çok daha potansiyelli olduğunu görün diye bu haberi paylaşmak istedim. iPhone 16 ise satış rekorları kırıyor. Beklentilerin aksine 3. çeyrekte bayağı bir satış yaptı. Hani şey vardır ya, ben almıyorum, sen almıyorsun, kim alıyor bunu? Birileri alıyor. iPhone 16 gayet iyi gidiyor şu anda satışlar. Yani Apple yatırımcıları için genel bir bilgi vermek istedim. Samsung'un payı %3 düşerken Apple'ın %1'lik bir artış olmuş. Bu da enteresan, önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi Netflix'e gelecek olursak, Netflix'teki bence enteresan hikaye arkadaşlar. Bir şifre paylaşım konusu vardı. Gerçekten onu çözdüler. 2023'teki bu sistem, Mayıs 2023'teki bu sistemden sonra şirketin özellikle büyümesi ciddi oranda hızlandı. Bunu hisse fiyatlarında gördük ve karlılıkta gördük. Bildiğim kadarıyla şu anda yani çok büyük oranda bu paylaşım olayını çözdüler. Mecburen üye olmak zorunda kalıyorsunuz. Bilmiyorum o şekilde kullanan varsa aranızda da. Hisse yani o günden Ocak 2023'ten bu yana %142 arttı. Yani müthiş bir sorun vardı. Bu soruna müthiş bir çözüm geliştirdiler. IT çözümü geliştirdiler ve bunu hisse fiyatlarında gördük. Bence güzel bir örnek. Önümüzdeki dönemde başka şirketler bu takım sorunlar yaşarsa ve çözümler geliştirirse nasıl hisse fiyatlarına yansıdığını görmeniz adına bunu koymak istedim. Evet, bir nükleer enerji haberi daha. Aralıksız 3-4 haftadır nükleer enerji anlatıyorum ama bu hisse fiyatlarına direkt yansıdı. Bütün dünyanın en büyük şirketleri nükleer enerji, yenilenebilir enerji, bunlara yatırım yapıyor. Neden? Veri merkezleri. OpenAI CEO'su Sam Altman'in özellikle desteklediği Oklo hisseleri uçtu. Benim radarımda olan bir şirket değildi. Yani onu da kaçıralım. Başka şirketlerden neyse ki kârdayız. 3 ay önce enerji şirketlerini paylaşmıştım. Yurt dışı tarafta %35 civarında orada kârdayız. Geçen sene nükleer ETF'lerini paylaşmıştım. Dolayısıyla dünyanın nereye gittiğinin, dönüşümün ne tarafta olduğunun farkında olmanız adına paylaşmak istedim. Özellikle Amerika'daki büyük dev şirketlerinin veri merkezlerinin enerji ihtiyacı için şu anda nükleere kayılmış durumda ama çoğu şirket nükleer ve yenilenebilir birlikte yatırım yapan şirketler, bunu da belirtmek isterim. Buradan iç tarafa dönelim. Tüpraş. Tüpraş'ta arkadaşlar Bir düşüş vardı. Bu düşüş tabii ki petrol fiyatları ile ilgili. Yani Tüpraş yatırımcısının her zaman gözü petrolde olacak. Petrol düşünce Tüpraş düşüyor. Petrol artınca Tüpraş artıyor. Dolayısıyla petrolün ne yönde değişeceği önemli. Dünya çok fazla resesyon konuşursa biliyorsunuz petrol buna bağlı düşüyor. İşte dünyada büyüme konuşulursa önümüzdeki dönemde örneğin faiz indirimleri başlayacak. Yavaş yavaş petrol fiyatları o zaman yukarı çıkıyor. Savaş gibi riskler konjonktürel olarak petrolü yukarı çıkartabiliyor. Tüpraş bunların hepsinden etkileniyor. Çok uzun vadeli bir dönüşüm planı var. Özellikle iki çeyrek kar marjlarında baskı göreceğiz gibi ama özellikle 6. aydan sonra 2025 6. aydan sonra yavaş yavaş petrolde hareketlenmenin olabileceği, yavaş yavaş Avrupa'nın ekonomilerin reel olarak Türkiye dışındaki yani büyük ekonomilerin reel olarak tekrardan çarkların hızlanmasıyla birlikte petrolde bir hareketlenme olabileceğini ve bunun da Tüpraş'a ancak o zamanlar yansıyacağını ben düşünüyorum. Benim tahminim bu yönde. Önemli bir haber var. Biraz önce demiştim yani çip konusu çok çok önemli. Yarı iletkenler, yapay zeka konusu çok çok önemli. Amerika, Nvidia ve AMD'nin çip ihracatını kısıtlamayı düşünüyor. Bakın bu konuda hani Çin Amerika'ya geçecek konuları var ama hep konuşulur ekonomide, birçok kanalda anlatılır ama bu çip konusu arkadaşlar Amerika özellikle yapay zekada, yazılım tarafında müthiş bir fark atmış durumda dünyaya ve dünya tıpkı işte Microsoft'ta, Google'da olduğu gibi yani yazılım tarafında Amerikan ürünlerine nasıl bağımlıyız, kullanıyoruz telefonumuzda, bilgisayarımızda. Yapay zekada da iş buraya gidiyor ve fark daha da açılacak. Yani Türkiye'yi, diğer şirket ülkeleri, şirketlerimizi buraya ne kadar cari açık verileceğini düşünemiyorum, hayal edemiyorum bile. Ve ticaret savaşları artık böyle çıkıyor. Yani şirketinizin satışını engelliyorsunuz. İşte ASML'in Çin'e satışını Amerika engelliyor. Yani müthiş bir ticaret savaşı var. Her ülke arkadaşlar kendini korumaya çalışıyor ve kendi daha fazla para kazanmaya çalışıyor. Bunun farkında olmak lazım. Şimdi Reeder Teknoloji'de bir ortak satışı. Bu en sevmediğim şirket yatırımcı, yani çok kötü bir haber. Benim yeni halka arz olan şirketlerde hep şunu söylemişimdir. Patronun niyetini 1-2 yıl içerisinde anlıyorsunuz. Ve bu çok güzel bir örnek. Yani halka arz olmuş şirket, insanlar güvenmiş. Ben tanıtmadım bu şirketi. Ama benim tanıttığım bir şirket de olabilirdi bu arada. Hani bazen insanlar ben sadece temel analiz yapınca o şirket alınır gibi düşünüyor ama hayır, öyle bir şey yok. Sizlerden gelen talep, sorulan Çok sorulan şirketleri de anlatmaya çalışıyorum. Objektif biçimde. Reeder anlatmadığım bir şirketti. Yapılan açıklamada şirketin neredeyse tüm yönetim kurulu hisselerini borsada satmak için borsada dönüştürebilir. Yani borsada işlem görebilir tipe çevirdi. Yani yavaş yavaş satacaklar ve piyasadaki hisse sayısı ne kadar artarsa fiyatlar da o kadar düşme potansiyeli taşıyor. Gerçekten yazık. Dolayısıyla bir şirketin projeleri işte elektrikli araç çıkartacakmış, şöyle akıllı telefon yapacakmış, ne olursa olsun işte yönetim kurulu, patronun zihniyeti çok önemli bir belirleyici oluyor arkadaşlar. Hani iş hayatında şey vardır ya, istifa ettiğinizde işinizden değil yöneticinizden, ilk yöneticinizden ayrılırsın. İK'cı arkadaşlar bilirler bu lafı, onlar çok söylerler. Biraz da bu ortaklıklarda, yatırımda böyle. Yani şirketi değil kişiyi seçmek çok çok önemli oluyor. Bu tarz davranışlar haneye eksi yazılıyor ve bir daha da toparlaması çok zor oluyor. Bu şirket şimdi istediği yatırımı yapsın, yatırımcılar nezdinde üzeri çizilmesi gereken şirketlerden bir tanesi bana göre. Buradan gelelim Robert Kiyosaki. Yani bir kitap yazdı. Ben 15 sene önce belki okumuşumdur. İnsanlara da okumasını hep tavsiye ederim. Ama hala onun ekmeğini yiyor. Zengin Baba Fakir Baba kitabı. Bu kitap Zengin Baba Yoksul Baba, <laughs> özür diliyorum. Fakir Baba dedim. Bu kitaptan sonra Robert Kiyosaki'nin böyle 2 ayda bir videoları döner. Görürsünüz. Bir altın alın der, bir bitcoin alın der, bir de hisse alın der. Yani sürekli ne revaçtaysa böyle 3 ayda bir, bir onu alın, bir onu alın. Arkadaşlar ya bunları bence uzaklaşın. Bu insanların sözüne göre alım yapmayın. Evet, kitabını okuyun. Oradaki bakış açısını anlamaya çalışın. Özellikle genç arkadaşlar. Ama yok altın alırsınız. Altın 2 sene 3 sene boyunca düşer. Yani makroekonomik gelişmelere bakarak bir şeylere karar verin. Gidip yani kitap yazarlarının, ünlü kişilerin söylediklerine göre lütfen alım satım kararı vermeyin. O yüzden koymak istedim. Dünyada neler oluyor? Kapsamı altında Boeing'de de 17.000 kişi işten çıkartılıyor. Yani %10'u zaten bir grev konusu vardı. Grev bayağı bir teslimatları aksattı. Şirket zaten bu 737 MAX konusu vardı biliyorsunuz. 2018-19'dan beri kaç tane uçak düştü, işte orada kaç kişi öldü, onlarla ilgili suçlarını da kabul etti. Zor durumlar bekliyor Boeing'i. Airbus'la Boeing biliyorsunuz küresel iki tane rakip, dolayısıyla bu da karşı tarafta Airbus'un pozitif etkilenebileceğini gösteriyor. SpaceX arkadaşlar enteresan şeyler yapıyor biliyorsunuz, izlemişsinizdir geçtiğimiz hafta. Geçtiğimiz hafta duyurduğum kasırga konusu vardı. Kasırga mağdurlarına ücretsiz Starlink'le internet hizmeti sağlayacak. Bilmiyorum, Starlink uydularını ara sıra dünya üzerinde geçiyorlar. Belki görmüşleriniz vardır.
Eğer bilmiyorsanız, yani ilk defa Starlink nedir mutlaka Google'da araştırın, okuyun ve şunu kendinize sorun. Ya dünyada insanlar neler yapıyor? SpaceX, yani şu an bir Borsa İstanbul yatırımcısı belki şu anda videoyu kapattı. Şu an ya bu ne anlatıyor falan diyor ama yani dünyada neler oluyor? Bu şirketler ne yapıyor? Elon Musk neyi hedefliyor? Genel kültür olması açısından lütfen okuyun, araştırın. Çünkü yani çok çok önemli şeyler oluyor. Starlink'in ana amacının ne olduğunu da lütfen anlamaya çalışın. Bugün en güzel uygulamalardan bir tanesi tüm altyapı çöktüğünde uydular üzerinden size iletişim, telekomünikasyon hizmeti sağlanabiliyor. Bence müthiş bir gelişme. Diğer yandan Tesla bir robotaksi etkinliği yaptı. Elon Musk bir şov yaptı orada. İşte robotlarla konuştu, taş kağıt makas yaptı. Ama hisse fiyatları %7-8 civarında düştü. Neden? Zaten robotaksi konusu konuşulduğu andan itibaren hisse fiyatları %30-40 civarında değer kazanmıştı. Ama yine Elon Musk çıkartıyor, ortaya bir fikir atıyor ama ortada somut bir plan göremiyorsunuz. Bunu göremeyince de yatırımcılar satmaya başladı. Çünkü Cybercab'in 2026 yılında 30 bin dolar olacağı söyleniyor ama nasıl bir yol haritası olacak, ne olacak bilmiyoruz. Biliyorsunuz Tesla bugüne kadar birçok şey yaptı ama bir o kadar da ortaya attığı, hala yapamadığı, devreye alamadığı ya da alıp başarısız olduğu konular da var. Bunlar da hisse fiyatında baskı oluşturuyor. Son derece normal çünkü müthiş bir beklentiyle ortaya çıkıyorlar. Daha sonra bu beklenti gerçekleşmediği zaman da fiyatlarda sert düşüşler olabiliyor. Evet, bir serinin daha sonuna geldik. Umarım bu seri gerçekten gurme yatırımcılar için faydalı oluyordur. Çünkü dünyada neler oluyor, neler bitiyor sizlere anlatma fırsatım oluyor. Ben de sizlerle birlikte son bir haftadaki dünya gündemini tekrarlamış oluyorum. Umarım faydalı oluyordur. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı, etkileşimde bulunmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.